Hepinize yine merhaba arkadaşlar. Dün biliyorsunuz yeni bir kanal açtım ve bir video yükledim. Beğenenler ve abone olanlar için çok teşekkür ederim. Şimdi bugün ikinci videomu çekeceğim ve sizlere okulda yani getirdiğim, yani okulda yapamadığım ödevlerimi yaptığımın videosunu çekeceğim. Şimdi hemen başlayalım isterseniz. Çok uzatmadan, çok konuşmadan. Evet, ben hızlı çekimi alıyorum.
Didn't even ask me what I wanted. You made dumb assumptions. Clearly not your forte. Clearly don't be fucking. You been fucking liars. Thought that I should let you know. And you was talking freaky, like you was gonna show out. Started losing interest. I started to zone out. You was fucking liars. Thought that I should let you know.
Evet arkadaşlar, bitirdim ve tekrar sizinleyim. Şimdi videoyu kapatsam mı diye düşünüyorum. <clears throat> Kapatmadan önce bildirimleri açmayı, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.